Türkiye Otokros Şampiyonası 5. yarışı Ankara Otomobil Sporları Kulübü tarafından Gölbaşı Ballıkpınar'da düzenlenen Motor Sporları Festivali kapsamında gerçekleştirildi. Ulusal ve mahalli olmak üzere iki ayrı klasman ve 5 ayrı kategoride toplam 26 yarışmacının katılımına sahne olan organizasyon her iki gün iki farklı yarış olarak koşuldu. İlk gün yapılan 9. ayak yarışlarında kategori 1'de Ümit Can Özdemir bir kez daha birincilik kürsüsünde yer alırken Osman Kaya ikinciliği, Efe Soykan da üçüncülüğü elde etti. Kategori 2'de Ankaralı Nebil Erbil birinciliğin sahibi olurken Eskişehirli sporcu Dahan Yavuz ikincilikte yer aldı. Kategori 3'te Özgür Gür birinciliğe uzanırken ikinciliği elde eden isim Ufuk Güneştepe oldu. İki Ankaralı sporcunun yer aldığı kategori 4'te birinciliği Sinan Saatçi, ikinciliği ise Yavuzhan Cabbaroğlu kazandı. Kategori 5'te tüm sezon olduğu gibi zirvedeki isim Halim Ateş olurken onu Hakan Kargın ve Tan Uydaş izledi. İkinci gün gerçekleştirilen 10. ayak yarışlarında kategori 1'de ilk 3 değişmedi ve sıralama Ümit Can Özdemir, Osman Kaya ve Efe Soykan şeklinde oldu. Kategori 2'de Dahan Yavuz kariyerinin ilk birinciliğine uzanırken ikinciliği Ankaralı sporcu Celalettin Uludağ elde etti. Kategori 3'te Özgür Gür, kategori 4'te Yavuzhan Cabbaroğlu birincilikleri kazanırken kategori 5'te de ilk 3 aynı kaldı ve Halim Ateş, Hakan Kargın ve Tan Uydaş podyumu oluşturan isimler oldular. Mahalli klasmanda ise her iki günde birincilikler değişmedi ve kategori 1 birincisi Ümitcan Özdemir, kategori 2 birincisi Ankaralı sporcu Mehmet Emin Çevik, kategori 3 birincisi Özgür Gür, kategori 4 birincisi Yavuzhan Cabbaroğlu, kategori 5 birincisi Halim Ateş oldu. Mahalli kategoride her iki günü de kategori 1 üçüncüsü olarak tamamlayan Ankaralı Oya Eren en iyi bayan pilot olmayı başardı.